Ne yapacağız? İnşallah pazar akşamı da Hicri yılbaşını kutlayacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Çarşambayı perşembeye bağlayan Noel akşamı tekrar toplanacağız. Niye toplanacağız? Çünkü onların isyana daldığı, eğlenceye daldığı, haramlara daldığı, Hristiyanlara benzeme çalıştığı bir geceyi protesto olarak tersine efendim biz ilim ve ibadetle geçireceğiz. İnsanların isyanda olduğu zaman da zikreden kişi ne gibidir? Harpten kaçanlar var iken Allah yolunda sebat eden gibidir. Bu hadis-i şeriftir. Bu çok önemli bir hadis-i şeriftir. Yani en büyük günah Müslümanları yardımsız bırakmak, cepheden kaçmaktır. En büyük günah. Kebair 7 günahın biridir. Ve tevelli yevme zahf. Harp günü kaçmak. İşte ne diyor? Herkes günahtayken, isyandayken, Allah'ı unutmuşken, zikretmiyorken, Kur'an okumuyorken, kim Allah yolundaysa o neye benzer diyor? Herkes cepheyi terk etmiş gidiyor. İslam'ı, Müslümanı zayi etmiş. Efendim, vatan, namus hiçbir şey düşünmemek demektir harpten kaçmak. O demektir. Ne olursa olsun demek. Bir insan o noktada sebat etse ne kazanırsa, tabii ki Noel gecesinde de ibadete gelen öyle kazanır. O büyük bir kazançtır. O başka geceye de benzemez o itibarıyla. Onun için böylece önümüzde neler var? Defaat ile birkaç kere tekrarlanacak sohbetler olacak inşallah. Üşenmeyelim. Ne mutlu bize ki hayattayız diyelim. Madem ki yaşıyoruz, hayatımız Allah yolunda geçsin. Vakitlerimiz ilim meclisinde geçsin. Allah gafletten muhafaza etsin diyelim. Çünkü biz de kendimize de çok güvenmeyelim. Biz bile Noel gecesi evde kalsak, bize bile belki bir şey bulaştırabilirler diye korkalım. Kendimizi bir ilim meclisine atalım. Çoluk çocuğu da kapalım. Ateşten, yangından mal kurtarır gibi bir kişiyi daha kurtarmaya bakalım. Ama bu şimdiden başlamalı. Çünkü daha kaldı şurada 10 gün. Bu itibarla birkaç gün evvelden haber verelim. Sonra bir bahane bulmasınlar. Şuraya söz vermiştim, buraya söz vermiştim, misafir gelecekti, ben gidecektim. Şimdiden başladılar ağaçları süslemeye, dükkanları ışıklandırmaya, bir şeyler bir şeyler. Resulullah doğsa, Mevlüt gecesi gelse sallallahu aleyhi ve sellem bir tane efendim dükkanı süsleyeni göremez. Değil mi? Bizim bayramlarımız, Ramazan bayramı oldu, Kurban bayramı oldu, böyle bir şey yok. Bunlar 2 ay evvelden başlıyor. İşte bu Hristiyan özentisi. Kafirlere meyletme. Halbuki İslam seni bayramsız bırakmadı. Yılbaşısız bırakmadı. Hiçbir şeyimiz eksik değil. Neyimiz eksik gavurdan bizim? Yok mu bizim? Var. Senin canın ekşili istiyor. Senin canın gavurluğa özeniyor. Ya.
Ya onun için bir adam bir kıza aşık olsa, o kız da Hristiyan olsa, bu adam da dese ki, keşke Hristiyan olsaydım bunu alırdım o zaman dese kafir olur. Niye kafir olur? Ya ben işte aşırı sevgiden aşk gözümü bürüdü, ne dediğimi bilemedim de işte ben çok seviyordum onu da falan falan. O zaman adama diyorlar ki bu güzellerden Müslümanlarda da var. Belki de o senin sevgilinden, sevdiğinden daha güzel de Müslümanlarda bulunuyor. Halbuki sen bunun Hristiyan olmasından yola çıkarak ne dedin? Ya Hristiyan olsaydım bunu alırdım dedin. Demek ki sen burada Hristiyanlık malzemesini, ögesini kullandın. Senin derdin gavurluk. Yoksa güzel kadına aşık olmaksa güzel Müslümanlarda da var. Bu ne demek? Yılbaşıysa Müslümanlarda da var. Bayramsa Müslümanlarda da var. Ama sen niye illa da Noel diyorsun? Çünkü sende ne var? Kafirlik dürtüsü var.